Topukların kalçalarının altında olacak şekilde rahat bir oturuşa doğru yerleş. Omuz başlarını geriye doğru yuvarla. Belinin, sırtının, boynunun arkası sanki düz bir çizgideymiş gibi başın tepesinden yukarıya doğru uzadığın bir alana doğru yerleş. Gözlerini istiyorsan kapat ve doğal akan nefesini takip et. Burundan nefes alıp vermeye devam ederken nefesinin bugün nasıl olduğunu fark etmekle başla. Nefes belki daha uzun, aldığın verdiğin nefesler birbirine eşit olmayabilir. Alış hızın veriş hızından daha farklı olabilir. Yargısız bir biçimde bakarak gözlemlemeye devam et. Hazır hissettiğinde yavaşça bedeni hareketlendir. Dizlerin arasını arala ve ellerini matında ileriye doğru uzatarak alnını mata doğru ağırlaştır. Ve devam et burundan akan nefesi takip etmeye. Eğer burada kalmak seni çok zorluyorsa ellerini üst üste iki yumruk yapıp alnının altında destekleyebilirsin. Nefeslerin nasılsa öyle akmasına izin ver. Ve yavaşça ellerini taşı göğüs kafesinin yanına ve aldığın destekle tekrar bir oturuşa doğru yerleş. Sol elini bedenin arkasında sol çaprazda yere doğru yerleştir ve sağ kolunla sola doğru aç. Eli değiştir, sağ elini arkaya doğru yerleştir ve sol kolunla nefes alırken açıl. Nefes verdiğinde tekrar ortaya gel. Şimdi bunu tekrarlıyoruz. Nefesi aldığında sağ kolunla sola doğru ve geriye doğru açıl. Nefesi verdiğinde ortaya doğru gel. Nefesi alırken eli değiştir ve tekrar bedenin sol yanındaki açılmayı fark et. Nefesi verdiğinde gel merkeze. Bu defa iki elinle birlikte yukarıya doğru uza. Omuzlarını kulaklarından uzaklaştır ve verdiğin nefeste ellerini iki yana doğru ağırlaştır. Alırken bedenin önünden kaldır elleri, yukarıya doğru uzamayı devam et. Nefesi verdiğinde avuç içlerin dönsün yere, gelsin eller kalçanın iki. Parmak uçların kalçana bakacak şekilde elleri yerleştir bedenin arkasına ve göğüs kafesinden sanki bir iple seni yukarıya çekiyormuşçasına uza bedenin önünden.
Boynun rahatsa geriye bırakabilirsin. Eğer rahat değilse çeneyi göğüs kafesine yakın tut. Ve yavaşça kalçalarını bir kenara düşürerek ayaklarını ileriye doğru uzat. Ayak tabanlarını bedenin önünde yere doğru yerleştir. Dizlerin arası kalça mesafesi açıklığında. Ellerine sanki üst bacaklarını kendine doğru çeker gibi sıyır yukarıya doğru ve sırtın arkasındaki dikliği bul. Nefes alıp vermeye devam et. Bakışların karşıda ve yavaşça kolay bir bağdaşa doğru yerleş. Senin için nasıl rahat edeceksen o şekilde bir bağdaş olabilir. Yine sırtın arkasında dikliği hatırlayarak aldığın nefesi uza ellerden yukarı ve nefes verirken üst bedeni sağa doğru çevir. Sağ elin arkada köklenmeye devam ederken her verdiğin nefesle bedenini bir parça daha sağa doğru çevirmeye başla. Yine alıp verdiğin nefesi fark et. Her nefeste alışında bir parça daha sanki yukarıya doğru uzuyorsun. Ve verirken gel ortaya, kollarla birlikte bir kez daha yukarıdan bir derin nefes al. Nefesi verirken aksi yöne doğru çevir üst bedeni. Sol elini yere doğru ağırlaştırırken kalçaların kendini bıraksın yere doğru. Ve başın tepesinden sanki bir taç taşır gibi yukarıya doğru uzamaya devam ederken aldığın nefesi gel ortaya ve nefesi verirken eller düşsün iki yana. Sırtındaki bu dikliği koruyarak parmak uçlarını bedenin önünde yere doğru yerleştir. Burada kalabilirsin. Ancak sana daha iyi hissettirecekse ileriye doğru küçük küçük parmaklarını ilerleyip kalçandaki açılmayı fark edebilirsin. Bedeni zorlamadan ve sırtın arkasını yuvarlamadan eğer rahat hissediyorsan dirseklerini yere bırakabilirsin. Tüm bunların haricinde parmak uçlarının bedenin önünde kaldığı bir pratikte gayet yapılabilir tabii ki. Yavaşça bağdaşını değiştir. Hangi bacağın öndeyse onu arkaya doğru al ve tekrar nefesi verdin, elleri bedenin önüne doğru yerleştir ve küçük küçük parmak uçlarına gidebildiğin kadar ilerle. Bunu yaparken kalçaların arkasındaki açılmayı fark et ve her aldığın nefesi sanki burundan kalçalara doğru gönderiyorsun. Her verdiğin nefeste biraz daha bırak bedeni mata doğru. Ve fark et, bunu yaparken dişlerin arasını sıkıyor musun? Eğer böyle bir durum varsa yavaşça verdiğin nefesleri ağızdan boşaltabilirsin. Dişlerin arasını arala ve gevşet yüzü. Hazır hissettiğinde yukarıya doğru gel ve ayaklarını ileriye doğru uzat. Ayak parmaklarını kendine doğru çek ve ileriye doğru ittir. Çek ve ileriye doğru bastır. Bunu yaparken nefesi fark et, tutuyor musun? Eğer tutuyorsan serbest bırak.
Ve yavaşça dört ayağına doğru yerleş. Omuzlar el bileklerinle aynı hizada, dizlerin kalçaların altındayken. Aldığın nefesle başını boynunu kaldır, belin kavisini arttır. Nefesi verirken çeneni göğüs kafesine doğru çekerek bir kedi gibi sırtını kabart. Nefesi alırken başlat açılmayı, yukarıya doğru gelsin baş en sonunda nefesin. Ve nefesi verdiğinde tekrar sırtından bir iple seni yukarıya çekiyormuşçasına uza yukarıya. Kendi nefes hızında yap bunu. Alırken kaldır başı, boynu, boynun önü açılsın. Belin kavisi artarken nefesi verdiğinde kuyruk sokumunu topla içeri ve sırtını yuvarlaklaştır. Bir sonraki aldığın nefesle tekrar bir açılmaya doğru yerleş. Nefesi verdiğinde bir kez daha güçlü bir şekilde it yerden ellerini ve sırtı yuvarlaklaştır. Kendi nefes hızında bir tur daha yap bunu. Aldığın nefesi bir kez daha başı boynu kaldır. Nefesi verirken sırtı bir kez daha yuvarlaklaştır. Kendi nefes hızında artık hareketi bilirken bunu devam ettirebilirsin. Dileyenler elleri matın ilerisine doğru götürsün. Ve nefesi verirken göğüs kafesini yere doğru bırak. Bu senin için zor geliyorsa dirseklerini yere doğru getirebilirsin. Önemli olan kalçalarının dizlerinin üzerinde olması, aynı aks üzerinde yerleşmesi. Rahat hissedenler alnı yere bırakabilir. Sırtın arkasındaki açılmayı fark et. Nefeslerin yumuşak ve derin. Hazır hissettiğinde ellerini kendi bedenine doğru yürüt, kalçalarını topuklarına doğru bırakarak çocuk pozunda dinlen. Yavaşça elleri bedene doğru getir ve elden aldığın destekle tekrar dört ayağa doğru gel. Ayaklarını matına doğru tak ve buradan ellerinden aldığın destekle kalçalarını yukarı ve geriye doğru gönder aşağı bakan köpek için. Dizlerini olabildiğince bükülü tutabilirsin. Bükülü tut dizleri ve kalçanı yukarı ve geriye doğru gönder. Omuzlarını kulaklarından uzaklaştır. Topukların yere değmek zorunda değil. Bir dizi bük, diğer topuğu yere doğru ağırlaştır. Sonra diğerini bük, aksi topuğu yere doğru bırak. Bisiklet çevirir gibi, pedal çevirir gibi bir topuk aşağı, bir topuk yukarı bedenindeki hislerle birlikte oynamaya devam et.
Omuzları el bileklerinin üzerine doğru taşı ve dizleri yere doğru bırak. Aldığın nefesle başını kaldır. Nefesi verirken dirsekleri bük ve tam yol yere doğru gel. Ayaklarının üstünü matına doğru getir. Aldığın nefesle eller göğüs kafesinin iki yanındayken dirsekleri yaklaştır sırtına doğru ve dolan nefesle başını ve göğüs kafesini yerden sıyır. Ayakların üstü aktif bir şekilde yeri itmeye devam et. Başın tepesinden ileriye doğru uzadığın bir alan burası. Birkaç nefes burada kal ve verdiğin bir sonraki nefesle başı serbest bırak. Ayakların üstü tekrar yerdeyken omuz başlarını yuvarla geriye ve dolan nefesi bir kez daha başı boynu yukarıya doğru kaldır. Dirseklerin iki yana açıldıysa onları tekrar sırtına doğru yaklaşmaya davet et. Ve nefesi verirken alnı mata doğru ağırlaştır. Ellerini bedenin arkasında ör. Omuz başlarını geriye doğru yuvarla. Ve dolan nefesle örülü ellerden yukarı ve geriye doğru açıl. Göğüs kafesi, baş, boyun yerden yine sıyrılıyor. Bu sefer omuzlarda daha derin bir açılma var. Ve verdiğin nefeste elleri çöz, başı boynu yere doğru ağırlaştır. Başını bir tarafa çevirerek birkaç nefes dinlen. Bir kez daha yapmak için örülü elleri tekrar kalçanın arkasında bir araya getir. Ve dolan nefesle örülü ellerden geriye doğru uza, başı boynu yerden sıyır. Ve nefesi verirken alnı yere doğru ağırlaştır. Elleri getir göğüs kafesinin iki yanına ve dolan nefesle ellerini dizlerinin üzerinden önce dört ayağa, oradan kalçalarını topuklarına bırakarak çocuk pozuna yerleş. Bu defa getir elleri kalçalarının yanında avuç içlerin yukarı bakacak şekilde omuzlarını da yere doğru ağırlaşsın. Ya da rahat hissetmiyorsanız iki yumruk üst üste koyup yine alnın altını destekleyebilirsiniz. Hazır hissettiğinde yavaşça kalçaları yukarıya doğru kaldır ve ellerini diz kapaklarının altına doğru yerleştir. Dizlerin hafif bükülü olabilir ama önemli olan sırtın arkasını uzun tutmak.
Nefesi verirken tekrar dizleri bük ve başı boynu bacakların arasına doğru serbest bırak. Ellerin mata doğru ağırlaşsın. Fark et bedenini, zeminle kurduğun ilişkiyi. Ve dolan nefesle parmak uçlarına doğru yüksel ya da elleri tekrar diz kapaklarının altına doğru getir. Kalçalardan geriye, başın tepesinden ileriye doğru uzadığın yarı yola yerleş. Sırtının arkası dümdüz bir masa gibi uzuyor. Ve nefesi verirken dizleri tekrar bük, başı boynu serbest bırak. Dolan nefesle bir kez daha yarı yola açıl, omuzlarını yuvarla geriye, kalçalarından geriye, başın tepesinden ileriye doğru zıt yönlü uzamayı gerçekleştir. Nefesi verirken dizleri bük, kalçandan ikiye doğru katla. Baş, boyun serbest. Dolan nefesle eller tekrar bedenin önünden yukarıya doğru açılsın. Kolları kaldır yukarı ve nefesi verirken avuç içleri göğüs kafesinin önünde bir araya gelsin. Anjali Mudra. Birkaç nefes kal burada. Bedenin ağırlığının yerle kurduğu ilişkiye bir bak. Ayaklarının altındaki zemini fark et. Matın önüne doğru gel ve dolan nefesle avuç içlerini yukarıya doğru kaldır. Belki bakışlar da eşlik etsin onlara. Nefesi verirken kalçalarından ikiye doğru katlanmaya başla. Elleri getir yarı yolda diz kapaklarının altına ve sırtın arkasındaki uzamayı fark et. Verdiğin bir sonraki nefeste elleri yere doğru bırak, başı boynu serbest bırak ve ikiye katlan. Aldığın nefesle tekrar yarı yola açıl. Birkaç nefes kaldıktan sonra eller gelsin mata, sol ayak büyük bir adımla geriye, sol diz yere. Sağ dizin sağ ayak bileğinin üzerindeyken eğer dizin açıyorsa benim gibi matı kıvırıp altına destekle. Hazır hissettiğinde dolan nefesle kollarla birlikte yukarıya doğru açıl. Kollar kulakların yanından yukarıya doğru uzarken bakışların karşıda sabit bir noktada uzamaya devam ediyor. Verdiğin nefesle eller tekrar gelsin mata. Arkadaki dizi nazikçe yerden sıyır. Öndeki ayağı da onun yanına gönder ve aşağı bakan köpeğe doğru yerleş.
Dizleri bük, kalçaları bir parça yukarı ve geriye doğru uzat. Topukların yere gelmek zorunda değil, kendini zorlama. Nefeslerini derinleştir. Ve yavaşça nefesi verirken dizleri tekrar mata doğru bırak. Omuzları bir parça doğru öne doğru taşı ve tam yol yere doğru gel. Ayakların üstü matınla birlikte buluşsun. Ellerin göğüs kafesinin iki yanındayken dolan nefesle matı çek kendine ve göğüs kafesiyle başı yerden sıyır. Nefesi verdiğinde tekrar mata doğru gel. Dolan nefesle kalçaların gökyüzüne doğru uzarken ellerin ve dizlerin üzerinden açıl tekrar aşağı bakan köpeğine. Bir nefes daha kal aşağı bakanda. Bacakların arkasını fark et ve dolan nefesle sağ ayağını yukarı ve geriye doğru kaldır. Nefesi verdiğinde ayağını getir sağ elinin içinde yere ve sol diz yere tekrar. Dolan nefesle tekrar bir açılmayı bul kollarla. Yukarı yönlü bir uzama. Verdiğin nefesle eller gelsin mata, arkadaki dizi yerden taşı ve bu sefer öne doğru çağır. Ve katlan ikiye. Aldığın nefesle yarı yola doğru açıl. Eller yerde, parmak uçları ya da diz kapaklarının altında. Nefesi verdiğinde tekrar ikiye doğru katlan. Dolan nefes taşısın seni yukarıya doğru, parmak uçlarıyla birlikte uza. Nefesi verdiğinde eller kalbin önünde. Birkaç nefes kal burada. Hazır hissettiğinde dolan nefese bir kez daha uza kollarla yukarı. Ver nefesi katlan kalçalarından yavaşça ikiye. Başı boynu serbest bırak ve aldığın bir sonraki nefesle yarı yola doğru açıl. Yarı yolda dik omurgayı bulduktan sonra verdiğin nefese tekrar katlan ikiye. Dolan nefesle sağ ayak büyük bir adımla geriye, sağ diz yere. Dizin rahat değilse altına bir şeyle destekle. Bir battaniye olabilir ya da matını benim gibi kıvırabilirsin. Dolan nefesle yukarıya doğru açıl. Ve nefesin akmaya devam ederken sağ kalçanı bir parça daha öne doğru davet et. Bacakların birbirine doğru çalışırken aktif.
Ve nefesi verdiğinde eller gelsin mata, arkadaki dizi yerden sıyır. Öndeki ayağı geriye doğru gönder ve yerleş aşağı bakan köpeğine. Dizleri bük, kalçaları yukarı ve geriye bir parça daha gönder. Derinleştir aşağı bakan köpeğini. Verdiğin nefeste dizler gelsin yere. Omuzları bir parça ileriye doğru taşı. Dirsekleri bük ve tam yol yere doğru yerleş. Ayakların üstü gelsin yere, eller göğüs kafesinin iki yanındayken. Aldığın nefesle başını, boynunu ve göğüs kafesini yerden sıyır. Ve verdiğin nefesle tekrar gel, her şeyi mata doğru ağırlaştır. Dolan nefes bir kez daha taşısın seni kobra için yukarı. Ve verdiğin nefesle tekrar baş ağırlaşsın. Dolan nefesle birlikte bu sefer parmaklarını tak matına ve tekrar dön aşağı bakan köpeğine. Bir iki nefes kal aşağı bakan köpekte. Nefes ritmini fark et. Ve hazır hissettiğinde sol ayağı yukarı ve geriye doğru gönder. Nefesi verdiğinde sol ayak gelsin sol elin içinde yere. Sağ diz yere doğru gelsin. Ve dolan nefesle kollarla birlikte yukarıya doğru açıl. Sol dizini fark et, yine sol ayak bileğinin tam üzerinde yerleşiyor. Bir iki nefes daha kal burada. Fark et bedenin nasıl ısındığını. Ve nefesi verirken eller gelsin yere, arkadaki ayağı öne doğru davet et ve katlan kalçalardan ikiye. Aldığın nefesle yarı yolu açıl. Verdiğin nefesle bir kez daha katlan ikiye. Dolan nefesle tam yol yukarıya doğru gel. Ve verdiğin nefesle eller kalbin önünde Anjali Mudra. Matın bir iki adım arkasına doğru gelerek kalçalarını mata doğru ağırlaştır. Ve ayaklarını uzatarak rahat bir oturuşa doğru yerleş. Parmak uçların kalçaların iki yanındayken destekle kendini ve dik bir oturuşu bul. Burada eğer sırtın yuvarlaklaşıyorsa sırtı dikleştirmek adına kalçaların altına bir yükselti alabilirsin. Ve nefesi verirken sırtımdaki dikliği koruyarak bacaklarına doğru küçük küçük ilerlemeye başla. İşaret ve baş parmağınla ayak parmaklarını yakalayabilirsin ama sırtın arkası yuvarlanıyorsa ileriye doğru gitme.
Hazır hissettiğinde yavaşça tekrar yukarıya doğru gel ve sağ ayağını sol dizin dışında yere doğru yerleştir. Aldığın nefesi sağ kolu yukarıya doğru kaldırarak nefesi verirken bedenin arkasında, kalçanın arkasına doğru yerleştir. Sırtın yine dik, yuvarlaklaşmasın ve sol elle sağ dizi kavra. Ve nefesi verdiğinde bedeni arkaya doğru çevirmeye başla. İki kalçanı da yere doğru bırak. Eğer sağ kalça yerden havalanıyorsa ona da dikkat et. Yavaşça ayağı değiştir. Sol ayak tabanını sağ dizin dışında yere doğru koy. Ve sol elle yukarıya doğru açıl önce. Sonra nefesi verirken sol eli getir bedenin arkasında yere. Verdiğin bir sonraki nefeste sağ elinle sol bacağına sarıl ve bedeni arkaya doğru bir twistin içine yerleştir. Boynu göğüs kafesiyle aynı hizada tutabilirsin eğer boynunda bir sıkıntı varsa. Değilse geriye bir parça daha çevirebilirsin. Rahat hissettiğinde gel merkeze ve sırt üstü bir yatışa doğru yerleş. Ayak tabanların matın üzerinde, dizlerin bükülü. Avuç içleri yerdeyken dizleri göğüs kafesine doğru çek ve sarıl ellerinle. Küçük küçük bir sağa bir sola doğru sallanmaya başlayarak bütün bedenin arkasındaki kas gruplarına, omurgana ve alt beline minik masajlar uygula. Bu sallanmayı küçük dairelere de dönüştürebilirsin. Bedenindeki hislerle birlikte sana nasıl iyi geliyorsa minik minik hareket etmeye devam et. Hazır hissettiğinde kollarını iki yana doğru aç ve dizlerini sol yanına doğru düşür. Rahatsan başını sağa doğru çevir. Olabildiğince iki omuzunu yerde tutmaya çalış. Sağ omuzun bırak yere doğru ağırlaşsın ve bedenin alt kısmındaki çevrilmeyi fark et. Aldığın nefesi dizleri topla merkeze önce ve nefesi verirken dizler aksi yöne doğru ağırlaşsın. Başın da sol tarafa doğru dönsün. Eğer boyun rahatsa. Belki elinle dizlerine destek olabilirsin bir parça daha. Sol omuzu yere bırakırken dizler yerden sıyrılmasın diye elinle destek olabilirsin. Dolan nefesi tekrar gel dizlerini çek göğüs kafesine ve bir sarıl onlara.
Daha sonra her şeyi yere doğru ağırlaştır. Ayaklarını ileriye doğru uzat. Ve son dinlenme pozu Şavasana'ya doğru yerleş. Gözlerini kapatabilirsin dilersen. 1-2 dakika burada kalıyor olacağız. Bütün yaptığımız hareketlerin şifasının toplandığı yer gibi düşünebilirsin Şavasana'yı. O nedenle pratik bitti diye Şavasana'yı atlayıp kalkıp gitmemeni öneririm. Dilediğin kadar burada kalabilirsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.